Herkese merhaba. Evet, o çok beklenen gün geldi ve 2025-2026 Avukatlık Asgari Ücret Tarifesi sonunda yayımlandı. Peki bu yeni rakamlar, bu artışlar bir davanız olduğunda ya da hukuki bir işleme ihtiyaç duyduğunuzda cebinizi nasıl etkileyecek? Gelin şimdi bütün bu detaylara birlikte tane tane bakalım. Ve işte manşetle başlıyoruz. Karşınızdaki bu rakam, yani %36,15, avukatlık ücretlerinin en yaygın türü olan maktu ücretlerdeki, yani davanın değerine bakılmaksızın alınan sabit ücretlerdeki ortalama artış oranı. Bu, ülkedeki genel ekonomik gidişatında bir yansıması olarak hukuki hizmetlerin asgari maliyetlerinde ne kadar ciddi bir düzenleme yapıldığını bize gösteriyor. Peki, bu incelememizde yol haritamız ne olacak? Hızlıca bakalım. Önce bu büyük artışın genel çerçevesini çizeceğiz, sonra en kritik mahkemelerdeki yeni sabit ücretlere dalacağız, ardından daha karmaşık olan nispi ücretlerin nasıl çalıştığını anlayacağız, işletmeleri neler bekliyor ona bakacağız ve en sonunda da tüm bunlar benim için ne demek sorusunun cevabını vereceğiz. Evet, ilk bölümümüzde başlıyoruz. Tekrar altını çizmekte fayda var. Bu tarife değişikliği öyle basit bir güncelleme değil. Türkiye'deki asgari hukuki maliyetler için gerçekten de çok önemli bir düzenleme. Şunu bilmek çok kritik. Burada konuşacağımız bütün rakamlar yasal olarak belirlenmiş minimum tutarlar. Yani hiçbir avukat vereceği hizmet için bu tarifede yazan ücretin altında bir rakam talep edemez. Bu sistemin temel taşı diyebiliriz. Şimdi gelelim şu sıkça duyduğumuz maktu ücretler kavramına. Nedir bu maktu ücret? Kısacası davanızın parasal değerinin ne olduğundan tamamen bağımsız olarak belli dava türleri için önceden belirlenmiş sabit ücretlerdir. Ve işte bu tablo durumun ciddiyetini gözler önüne seriyor. Bakın, vatandaş olarak en çok işimizin düştüğü mahkemelerdeki artışlar gerçekten çarpıcı. Mesela bir tüketici mahkemesi davasının ücreti 15.000 liradan 22.500 liraya fırlamış. Asliye hukuk mahkemelerine baktığımızda ise 30.000 liralık ücretin 45.000 liraya çıktığını görüyoruz. Yani en temel hukuki süreçlerin maliyeti bile artık çok daha yüksek.
Hani laf olsun diye söylemiyoruz. İşte belgesi de burada. Bu gördüğünüz resmi gazetede yayınlanan tarifenin ta kendisi. Az önce bahsettiğimiz rakamların ne kadar resmi ve bağlayıcı olduğunu gösteriyor. Bakın, tüketici mahkemesi için yeni ücret 22.500 TL olarak açıkça yazılmış. Bu işin şeffaflığı açısından da önemli.
Artışlar sadece bu mahkemelerle de sınırlı değil tabii. Günlük hayatta sıkça karşılaşılan, mesela kiracı ev sahibi anlaşmazlıklarına konu olan tahliye davaları veya vergi uyuşmazlıkları gibi alanlarda da ücretler güncellendi. Özellikle tahliye ile ilgili icra takiplerinin maliyeti hem ev sahiplerini hem de kiracıları doğrudan ilgilendiren önemli bir değişiklik.
Peki her davanın ücreti böyle sabit mi? Elbette hayır. İşin içine davanın parasal değeri girdiğinde hesaplama yöntemi tamamen değişiyor. İşte bu noktada karşımıza nispi ücretler, yani oransal ücretler çıkıyor.
Peki nedir bu nispi ücret? Aslında mantığı oldukça basit. Davanızın konusu olan paranın miktarına göre bu miktarın belli bir yüzdesi avukatlık ücreti olarak alınıyor. Ama burada şöyle bir incelik var. Davanın değeri yükseldikçe ücret için uygulanan yüzde oranı kademeli olarak düşüyor. Böyle katmanlı bir vergi dilimi gibi düşünebilirsiniz.
İşte bu kademeli sistemdeki en büyük yenilik de tam olarak burada, bu tabloda gizli. Bakın, listenin en üstüne çok yüksek değerli davalar için yepyeni bir dilim eklenmiş. %13'lük dilim. Bu, tarifenin yapısında yapılan en dikkat çekici değişikliklerden biri.
Ama durun, tek değişiklik bu yeni dilim değil. Belki de daha önemlisi, var olan bütün dilimlerin parasal sınırları da güncellendi. Hem de ne güncelleme. Yaklaşık %50 oranında bir artıştan bahsediyoruz. Bu ne demek? Artık ücretler her kademede çok daha yüksek parasal değerler üzerinden hesaplanacak demek.
Şimdiye kadar daha çok bireyleri ilgilendiren davalardan bahsettik. Peki ya şirketler, kooperatifler, yani tüzel kişilikler? Yeni tarife onları nasıl etkiliyor? Gelin şimdi de odağımızı işletmelere çevirelim.
İşte bu karşılaştırma, işletmeler için maliyetlerin ne kadar arttığını net bir şekilde gösteriyor. Örneğin, anonim şirketlerin yasal olarak bulundurmak zorunda olduğu sözleşmeli avukat için ödeyeceği asgari aylık ücret 32 bin liradan tam 45 bin liraya çıkmış. Yapı kooperatifleri içinse bu rakam 19.200 liradan 27 bin liraya yükselmiş. Bunlar birçok işletmenin bütçesinde hissedilir bir artış demek.
Gelelim bir diğer önemli konuya, arabuluculuk ücretleri. Biliyorsunuz artık pek çok hukuki anlaşmazlıkta mahkeme kapısını çalmadan önce arabulucuya gitmek zorunlu bir adım. Peki ya orada anlaşma sağlanamazsa ne oluyor?
İşte o senaryoda, yani arabuluculuk masasından anlaşma çıkmadığında sürece katılan avukatların alacağı ücret de güncellendi. Eskiden 7.000 TL olan bu ücret artık 8.000 TL olarak belirlendi. Yalnız burada ince bir detay var. Bu ücret hiçbir zaman davaya konu olan ana para miktarını geçemiyor.
Evet, epey bir rakamdan, pek çok değişiklikten bahsettik. Şimdi hepsini bir araya getirelim ve toparlayalım. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra aklımızda kalması gereken en önemli çıkarımlar neler?
Aklımızda kalması gereken 4 ana başlık var. Birincisi, sabit ücretler yani maktu ücretler çok ciddi şekilde arttı. Artık en yaygın davalar bile daha maliyetli. İkincisi, yüksek meblağlı bir davanız varsa hesaplamayı değiştirecek %13'lük yeni bir ücret dilimi oyuna dahil oldu. Üçüncüsü, bir şirketiniz varsa hem zorunlu avukatlık hem de arabuluculuk maliyetleriniz arttı. Ve son olarak dördüncüsü, oransal ücretlerin hesaplandığı parasal sınırlar da yükseltildi. Kısacası maliyetler her alanda yukarı yönlü güncellendi.
Ve tüm bu rakamları bir kenara bırakıp daha büyük resme baktığımızda aklımıza şu temel soru geliyor. Bir yanda hukuk profesyonellerinin emeğinin karşılığı olan adil ücretlendirme var. Diğer yanda ise her vatandaşın temel hakkı olan adalete erişim. Peki artan bu yasal maliyetler karşısında bu iki hayati değer arasındaki o hassas dengeyi nasıl kuracağız? Bu sanırım hepimizin üzerinde uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.